on sekiz yaşına gelip yetimhaneden ayrıldım. Beni evlerine aldılar.
Güzelim. Ne haber? Hadi gel bak sana kalacak yer de ayarladık. Çok güzel ev. Hadi gidelim. Hadi güzelim ya. Bak kızım kurtuldum buradan. Bugün özgür hayatının ilk günü. Hadi gel özgürlüğünü yaşa. Hadi alayım ben bunu. Ya ver be güzelim. Hadi ben taşıyayım ver. Bak çok güzel olacak her şey. Ver. Ver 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 sen. Ya ver.
O gün o arabaya binmeseydim, kendimi kurtarsaydım ne olurdu diye çok merak ediyorum. Beni kurbanlık koyun gibi bağlayıp kendi hapishaneme götürdüklerini bilmiyordum. Bilmiyordum Ilgaz abi, bilmiyordum. Tankut. Tankut lütfen. Nereye götürüyorsunuz beni? Bari ellerimi açın. Tankut yalvarırım lütfen. Tankut. Bırak beni. Bırak. Bırakın beni. Tankut aç ellerimi lütfen.
Amma kafa açtın, kes sesini.
Siz kimsiniz? Tankut nerede? Ne istiyorsunuz benden? Burası neresi? Bırakın beni. Bırakın. Bırakın. Tankut Ankut! Bırakın beni!
Bizi site gibi bir yere götürdüler. Doktorla ilk orada tanıştım. Çok iyi bir doktormuş. Herkes ondan bahsediyordu. Yani sanırım bir tüp bebek merkezi var. Oraya gidiyorduk.
Bu doktor, kim bu doktor?
Bilmiyorum. Hiç sormadım adını. Herkes böyle hitap ederdi. Hiç sormadım da adı ne diye. Kliniğin adını da bilmiyorum. Oradan çıkamayacağımı anladıktan sonra her şeyden vazgeçtim. Düşünmekten bile. Sorgulamaktan, bilmekten. Bilsem ne olacaktı ki? Kimse beni ellerinden alamazdı. Orada ölecektim.
Nasıl biriydi peki? Tarif edebilir misin? Yani şişman, zayıf, uzun, kısa.
Ee, çok sakin, böyle şiir gibi konuşan biriydi. Zarif, uzun boylu, gözlüklü. Bütün kızların rüyasındaydı. Herkes onun evlenmenin hayallerini kurardı.
Seçil. <clears throat> Dedin ya kızlar hayrandı diye. Yani yanlış anlamadıysam. Eğer öyleyse düzelt lütfen. Doktor, başka kızlar. Yani başkaları da vardı evde, toplam kaç kişiydiniz?
Bilmiyorum. Sayamadım. Yaşadığımız yerde on tane ev vardı. Ve büyük evlerde sekiz odalı. Şoförler, korumalar, doktor bir evde yaşardı. Bir de biz kadınlar. Bir de çocuklar.
Çocuklar?
Bize orada yaşayanların ad soyadlarını vermen gerek Seçil.
Dediğim gibi bilmiyorum. Bizim soyadımızı öğrenmemiz yasaktı. Sadece adları vardı. Çoğunun gerçek adı olduğundan emin değilim. Ama çoğunluğu sevgi yurdundan, yani yetiştirme yurdundan çıkan insanlardı. Ki bence çoğu öyleydi. Biz birbirimiz gözümüzden tanırız. Kızların hemen hepsi anasız babasız kızlardı. Kimi kimsesi olmayan, yalnız. Hepimiz atılmış çocuklardık işte. Aramızda yaşı olanlar da vardı. Zaten ilk geldiğinde telekız olarak başlarsın. Ben de yedi sene telekızlık yaptım.
Eğer yaşın büyükse, kırk yaşlarına gelmişsen ev temizliğiyle uğraşırsın ya da doğumcu olursun.
Bu doğumcular ne iş yapıyorlar?
Tüp bebek merkezi var dedim ya. Orada bazılarımızın yumurtalarını operasyonlarda toplarlardı. Bebek sahibi olmak isteyen çiftlere vermek için. Ama haberi olmaz o kadınların. Bazılarımızsa yaşı uygun olanların taşıyıcı annelik yaptırırlardı. Bebeklerini satmak için.
Seni de mi böyle hamile bıraktılar?
Yok. Benim iş yaparken oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Babası kim bilmiyorum. Sonra doğdu. Bebeğimi benden aldılar. Beni öyle sedyede kan içinde bıraktılar. Engel olmaya çalıştım. Direndim. Ama zorla aldılar. Kız mı erkek mi onu bile bilmiyorum. Bebeğimi çocuğu olmayan birine sattılar. Nerede? Kiminle bilmiyorum.
Bir ara verelim.